Hakimiyet Allah'ındır değerli müminler. Peki iman nedir? İman, hakimiyetin Allah'a ait olduğunu kabul etmektir. Allah'a iman etmek, onun kitabına, onun meleklerine, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, kazaya iman etmektir. Allah Celle Celaluhu yarattığı kainatın ve kainatın özü olan insanın yönetim ve hakimiyetini ne yapmıştır? Üzerine almıştır. Yani Allah Teala diyor ki bu dünyayı ben yarattım. İçindeki canlı cansız bütün her şeyi ben yarattım. İnsanları ben yarattım. O zaman bu insanları benden başka en iyi tanıyacak kimse yok. Ancak ben tanıyorum bu yarattığım insanı. Ve ona göre de bir kural koydum. Ona göre bir kanun koydum. İşte o kanun ve kural da Kur'an-ı Kerim'dir. Buna göre eğer hayat yaşarsanız, Kur'an'a göre bir hayat yaşarsanız, işte o yaşadığınız dünyada ve öldükten sonra da ahirette mutlu olursunuz buyuruyor. Ama eğer benim koyduğum kurallara uygun yaşamayıp da Kur'an'a uygun hayat yaşamazsanız, benim koyduğum kanunlara göre yaşamazsanız, yaşadığınız dünyada her zaman huzursuz olursunuz. Düzeni sağlayamazsınız. Ahirette de mutsuz olursunuz buyuruyor. Onun için hakimiyet Allah'ındır.